Evet çocuklar, bu haftaki konumuz temel tasarım ilkelerinden nokta, çizgi, leke çalışması ve tonlama yöntemi. Ben nokta, çizgi ve leke çalışması üzerinden koyu, orta ve açık değerler olan tonlama yöntemini göstereceğim. Ben nokta, çizgi ve leke çalışmam için resim defteri kağıdıma 3 tane yan yana olmak üzere daire çizeceğim çocuklar. Bunun için de bardak tercih ettim. İsteyenler kavanoz kapaklarında kullanabilir. Çocuklar, nokta çalışmamı yaparken nokta çalışmam üzerinden aynı zamanda da tonlamayı göstereceğim size. Tonlama nedir? Koyudan açığa, açıktan koyuya giden bir değerdir. Çocuklar, nokta ve çizgi çalışmam için kırmızı renkte bir pilot kalem tercih ettim. Videoda daha rahat görebilmeniz adına. Sizler de nokta ve çizgi çalışması için pilot kalem olur, dolma kalem olur, siyah, mavi, kırmızı hiç fark etmiyor. Bu tür kalemleri kullanabilirsiniz. Leke çalışmam için de kurşun kalem kullanacağım. Sizler de aynı şekilde. O zaman ilk konumuz olan nokta çalışmasına başlayalım çocuklar. Nokta nedir? Görsel sanatlar alanının en temel tasarım elemanlarından bir tanesidir. Görsel sanatlar alanına göre çevremizde gördüğümüz bütün canlı cansız varlıklar nokta ile başlar. Noktaların birleşmesiyle çizgiler, çizgilerin birleşmesiyle ile de şekiller meydana gelir. Çocuklar, tonlama değeri 3 bölümden oluşur. Birincisi koyu değer, ikincisi orta değer, üçüncüsü de açık değerdir. Nokta üzerinden peki ben bunları nasıl göstereceğim? Koyu değer için noktalarım daha sık, orta değer için biraz daha sık, açık değer için ise noktalarım daha seyrek olmalıdır. Çocuklar, nokta çalışması yaparken kalemimizi dikey tutuyoruz ve ağaç kakanın ağacı gagaladığı gibi tık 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 bu şekilde noktalarımızı dairemizin içine yerleştiriyoruz. Bakın, yatay değil, dikey bir şekilde dokundur çek, dokundur çek. Tık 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 sesinin gelmesi gerekiyor. Bu şekilde koyu değerimden başladım. Yavaş yavaş orta değer, sonra da açık değer.
Evet çocuklar, noktalama çalışmamı bitirdim. Noktalama çalışmam üzerinden de tonlama değerlerini göstermeye çalıştım. Gördüğünüz gibi koyu değerim, orta değerim ve açık değerim olmak üzere 3 bölümden oluşan, yani koyudan açığa doğru giden, açıktan da koyuya doğru giden bir tonlama değerini görüyorsunuz. Şimdi de ikinci çalışmamız olan çizgi çalışmamıza geçiyorum. Çizgi çalışmamda noktalama çalışmamda olduğu gibi koyu değerimi, orta değerimi, açık değerimi vermek için çizgilerimi farklı boylarda yapacağım çocuklar. Bu yüzden de çizgilerin boyları birbirlerine eşit olmak zorunda değil. Evet çocuklar, çizgi çalışmamı bitirdim. Gördüğünüz gibi koyu, orta ve açık değer olmak üzere 3 bölümden oluşan tonlamamı çizgi çalışmam üzerinden gösterdim. Gördüğünüz gibi çocuklar, çizgi çalışmamdaki çizgilerimin uzunluğu birbirine eşit değil. Kimisi çok uzun, kimisi orta uzunlukta, kimisi de daha kısa. Siz de çizgi çalışmalarınızı yaparken ve üzerinde tonlama değerlerinizi oluştururken lütfen çizgilerinizi benim yaptığım gibi yapmaya çalışın. Yani birbirine eşit uzunlukta olmasın. O zaman tonlama değerini veremezsiniz, zorlanırsınız, bir geçiş sağlayamazsınız. Şimdi de üçüncü ve son çalışmamız olan lekesel çalışmaya geçeceğim çocuklar. Lekesel çalışmada da nokta ve çizgi çalışmasında olduğu gibi koyu, orta ve açık değer olan tonlamayı göstereceğim sizlere. Çocuklar, lekesel çalışma için kurşun kalem tercih ettim ben. İsteyen uçlu kalem de kullanabilir. Lekesel çalışmayı pilot ya da dolma kalemle yapmayacağız kesinlikle. Sadece kurşun ya da uçlu kalem kullanacağız. Çocuklar, çizgilerimizi oluştururken kalemlerinizi çok bastırmamaya özen gösterin ve dairesel yapıya uygun bir şekilde ovalimsi çizgilerinizi kağıda yerleştirmeye çalışın. Evet çocuklar, üçüncü ve son çalışmamız olan lekesel çalışmamızı da bitirdim. Lekesel çalışmamız üzerinden nokta ve çizgi çalışmasında da olduğu gibi koyu, orta ve açık değer olan tonlama yöntemini göstermeye çalıştım. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.